Dünya güzellerimizin Vietnam macerası son hız devam ediyor. Kargo şirketinin azizliğine uğrayan Banu Alkan ve özellikle de Safiye Soyman elin memleketinde bavulsuz kalıyor. Moraller sıfırın altında -8.
Bu bavullar ne olacak ben anlamış değilim yani. Allah'ım. E tabii ülkeden ülkeye git, ülkeden ülkeye git. E böyle olur tabii.
Ben o kadar mağdurum ki. O kadar olsun.
Evet gerçekten sen benden.
Yani
Ha benim en azından bir tane geldi. Dördü yok ama ortada.
hayatım benim iki bavulum var. Dördü zaten Türkiye'ye gitti. İkisi buraya geldi.
Of.
Ama o da gelmedi.
Ha son durak diye Türkiye'ye.
O da gitmiş. Ben o kadar mağdurum ki aynı elbiseyle kaldım.
Acaba benimkiler de mi gitti? Bebeğim niye üzülüyorsun?
Çok üzgünüm.
Hayır.
İnanılmaz üzgünüm.
Firma VIP ağırlıyor bizi, görmüyor musun?
Ona tamam, firma çok güzel.
Gidelim şimdi hemen alışverişe.
Yapacağız, alışveriş yapacağız ama böyle kaldım.
Onların hatası.
Her şeyim orada kaldı.
Of.
Her şeyim.
Benim de.
O kıyafetlerim, o sponsorlarım ne kıyafetler verdiler bana ki giyeyim diye.
Benim de makyaj malzemem.
En güzel kıyafetleri de Vietnam'a ayırdım.
Of.
Yani yaptım moralim düzelsin diye.
Saçlar çok güzel. Aa, ne güzel olmuş, çok güzel olmuş.
Ay sağ olasın ya.
Hadi sizi alışverişe götüreyim. Çok mağdur oldunuz kıyafetleriniz yüzünden.
Çok vallahi ben mağdur. Bunun gene bir tane geldi. Benim hiçbir şey.
Hadi.
Hiçbir şey. Bundan kaldım dımdızlak.
Ben önce şampuan alacağım çünkü saçımı yıkamak istiyorum. Şey gibi dolaşıyorum baksana. Pişmaniye gibi dolaşıyorum.
Hayatım otelin şampuanı var. Ondan yıkasaydın.
Aa yapamam, süremem.
Ama bugün artık burama geldi Burcu. Gidelim çarşıdan bir şeyler alalım yani.
Hadi. Alalım evet, hadi gidelim.
Gözlüğünüzü unutmayın.
Dünya güzellerimiz kendilerine yeni kıyafetler almak üzere Hanoi'nin en işlek sokaklarına doğru yola çıkıyorlar.
Yani klima olmasaymış yanarmışız Banu.
Sorma yine Vietnam iyi.
Sıcakta.
Vietnam çok iyi.
Ya
Yani bizim İstanbul havası gibi. İstanbul'un yazı gibi, Mayıs'ı gibi.
felaket değil mi? Benim 3 bavulum, arkadaşım bavuluyla beraber 3 bavulum. İkisi benim. Hepsi şeye gitti. Buraya geliyor güya. Yani Nepal'den buraya bir haftadır gelmedi. Neymiş? Kargoyla geliyormuş. Ya ne giydim ben ya? O kadar güzel kıyafetler balo için getirdim, yemek için getirdim, dışarı için getirdim.
Ya ben de.
Uf. Gene senin bir tane geldi.
Yani.
Benim hiç yok.
Evet.
Tamamen mağdurum. Beni giydirenler de diyecek ki ya Safiye Hanım o kadar kıyafet verdik, aldı.
Giymediniz mi diye.
Giymedi neden? Ya bir hakaret gibi olacak ama maalesef bunu söylemek istiyorum. Valizimiz gelmedi 10 günden beri.
Bana da sponsor çok veren oldu ve yani en az şu an 20 elbise giyemedim ben.
Banu Hanım ufak atın ama bilin ki artık civcivler de yemiyor.
Burcu, biraz alışveriş edecek güzel bir yer göremiyorum buralarda.
Efendim.
Var var galiba orada bir butik var.
Yani ne bileyim.
Bak.
Orası butik değil, restoran yalnız.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Karnın mı acıktı?
Biraz fazla restoran yerine mi geldik? Ne yaptık?
Evet.
Alışveriş yapılabilecek caddenin burası olduğunu söylediler zaten. Tam onun üstündeyiz biz şu anda. Ben mağazalara bakayım.
Aman Allah. Çok canım sıkkın, çok. Burcu.
Tamam, ben çözeceğim sizin
Kelimeler
Hi.
probleminizi.
kifayetsiz kalır.
Merak etmeyin.
How are you?
Ha.
Oh.
Ay, bu da kendi halinde kardeşim. Şuna bak, benim canım sıkkın.
Çok tatlı bunlar ya.
O da orada how are you deyip duruyor Allah'ım ya.
Çok tatlı bunlar.
O da bir cins.
Şu.
Ben ne yapayım?
Safiye Hanım, bir şey söyleyeceğim.
Hiç bana hiç üzülmüyorsun, gel.
Şurada, pardon, bir şey söyleyeceğim. <laughs> Şurada, şu sokakta bir tane gece elbiselerin satıldığı bir dükkan varmış gibi gözüküyor.
Evet.
Ben oradan gidip bakayım. Sizi boş boşuna oraya kadar yürütmeyeyim. Zaten topuklu ayakkabıyla yürüyemiyorsunuz.
İyi tamam. Tamam, tamam, tamam oldu o zaman.
Tamam mı? Hadi.
Burcu'nun yokluğunda aman kendinize dikkat edin hanımlar.
Ezilmeyelim Safiye.
Ay gel gel, ezecekler bizi, gel.
Vallahi ezecekler bizi bebeğim.
Sen de bir düz ayakkabı bir şey giyseydin ya.
Ay ne bileyim ben ne bir güzel böyle bir Hi.
Yürüyemiyorsun bile. Ay arabalar. Ay nasıl güzel sen.
Vietnamlım. Hello.
Ay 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 ne kadar güzel.
Ha. Çok tatlısın. Çok tatlısın.
Bu şekerli midir acaba? Kız açık, kız açık da.
Oo, bu ne acaba? Kadın da şeylerini elledik durduk.
Oo süper.
Safiye'yi de tabii her şeyi görüp yemek istiyor. Bir de hadi gezelim, hadi gezelim, hadi oraya gidelim, hadi buraya gidelim. Tamam gidelim.
Tadına bakalım mı? Ay yok, yok korkuyorum ama ben.
Her şeye bakacaksın. Şurada bir şey var. Oraya girip yiyelim. Bak şurada bir restoran var.
Ay canım benim, güzelim benim. Terlemişler.
Çok tatlısın.
Ay çok mersi. Çünkü burada çok toz var.
Ay.
Toz olur ya, yani bir şey üstünde vardı diye. Açıkta bir şey yiyemiyorum yavrum benim ya.
Ya sorry, anlatıyor, anladın mı? Thank you. Thank you.
Acıktın mı?
Vallahi acıktım, acıkır gibi oldum sen.
Ben de çok acıktım da şurada
Bak şurada bir restoran var, girelim mi ona bebeğim?
girelim vallahi, bir şeyler yiyelim ya.
Yiyelim, evet evet şöyle.
Zaten ben canım sıkkın olunca habire yemek yerim.
Evet evet moralimiz yerine gelsin bebeğim.
Benim canım sıkkın olunca habire yemek yerim, biliyor musun?
Ama sen canın sıkın kendi yiyorsun Safiyem. Şey kendi, neşeli kendi.
Yiyorum.
Yiyorsun, yiyorsun. Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.